Hoş geldin. Ben Ceyda. Haftanın dersi yogaya ilk adım ders iki. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün de başlangıç seviye bir yoga akışı yapacağız ama bugün biraz daha esnemeye odaklanacağız. Temel yoga pozlarıyla birlikte bedenimizin, nefesimizin farkındalığıyla kaslarımızı, kasılmış kaslarımızı gevşetip uzatmaya çalışacağız. Haydi gel o zaman başlayalım. Yalnız öncesinde birkaç tur Surya Namaskar yapacağım burada. Çünkü soğuk soğuk uzamaktan, esnemekten çok hoşlanmaz vücudumuz. E, o yüzden öncesinde birazcık hareketlenelim. Ondan sonra temel pozlarla esnemeye odaklanalım. Ama istersen daha önce paylaştığım Güneşe Selam Surya Namaskar videosunu da uygulayabilirsin. Buraya bırakıyorum. Haydi o zaman. Geldin matının başına, kalktın ayak tabanlarına, yükseldin, omurganı uzat yukarı doğru. Şöyle güzel bir nefes al. Bulunduğun anı, bulunduğun yeri fark et, ayak tabanlarına köklen yere, yere. Tekrar nefes alırken gözlerini kapattıysan arala ve kollarını uza yukarıya. Şöyle uzat iyice ve hafifçe göğsünü çevir. Baktın yukarıya. Burada nefesini doldur. Nefes verirken katlan Uttanasana'ya. Yere dokunabiliyorsan dokun. Bu kadar gelemiyorsan hiç sorun değil. Buralarda kalabilirsin. İleriye doğru bak. Nefes al. Nefes verirken başını boynunu yere doğru rahat bırak. Evet. Kapan kapanabildiğin kadar. Nefes aldın verirken bas elleri yere. Sıçrayabilen geriye sıçrasın plank. Nefes al burada tekrar verirken diz, göğüs iki elin arasına ve çene ileriye Ashtanga'sana. Nefes al. Kaldır göğsünü karşıya göster kobraya. Kalçayı rahat bırak. Boğazını aç. Omurgayı uzat. Nefesini doldurdum. Verirken ayak parmaklarını tak. Kaldır kendini plank. Aşağı bakan sıçra öne. Bak karşıya, nefes al. Nefes ver. Baş boyun rahat. Tekrar nefes alırken yüksel yukarıya. Nefes al tekrardan kollarını uzatırken hafifçe göğsünü yukarı doğru çevir. Nefes verirken yavaş yavaş katlan öne. Yine gidebildiğin yere kadar gittin. Tuttun bacaklarından. Dokunabiliyorsan yere dokun. Nefes al, karşıya bak. Nefes ver, baş boyun rahat. Yere doğru, dizine doğru yaklaş. Bas elleri yere. Burada sıçrayamıyorsan geriye doğru adımla. Ayaklarına gel plank'e. Bir nefes de burada al. Nefes verirken diz, göğüs, çene yere.
Nefes al, kaydır göğsünü kobraya. Uzat omurganı yukarı doğru. Her adımını, her hareketini hissederek yapmaya devam et. Nefes aldın. Verirken yine kaldır kalçanı. Aşağı bakan. Nefes aldın, verirken sıçra öne. Bak karşıya, nefes al, nefes ver. Baş dize. Tekrar nefes alırken bir tur daha yüksel. Göster göğsünü yukarı. Nefes verirken gel göğsün ortasına ve katlan öne. Ellerine yere dokunabiliyorsan dokundun, dokunamıyorsan bacaklarından tutundun. Nefes aldın, verirken eller yere, sıçrayabilenler birlikte sıçradık ve diz, göğüs, çene yere. Nefes al, kaydır göğsünü. Nefes ver. Kaldır kalçayı aşağı bakan. Sıçra, iki elin arkasına ve yüksel yukarı, gel Tadasana'ya. Şöyle birkaç nefes kal burada. Bedenini nasıl hissediyorsun? Sıcak bir günde uyguluyorsan zaten bedenin sıcaktı. Rahatlıkla şimdi ısınmıştır. Ama eğer soğuk bir günde denk gelirsen bu kısmı tekrarlayabilirsin. Biraz daha ısınmak için. Nefes aldın. Verirken yavaşça geldin şimdi. Geldin, oturdun matının ortasına. Ayaklarını öne doğru uzat. Ve ayaklarını mat genişliğinde aç. Güzelce bir nefes al. Kollarını yukarıya doğru uza. Nefes verirken öne doğru kapan. Burada uzun uzun nefeslerdesin. Ne yapıyorsun? Topuklarını birazcık daha ittiriyorsun ileriye doğru. Şimdi buraya kadar katlanmak zorunda değilsin. Buralarda da olabilirsin. Bunu yapmaya devam et. Gelebildiğin yere kadar gel ve orada birlikte uzun uzun nefesler. Beş nefes buradayız. Nefes al. Nefes al. Ver. Uzun uzun alıp ver nefeslerini. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Bir tane daha nefes al uzun.
Ve nefes ver. Şimdi yavaşça yüksel yukarıya. Elleri kalçanın arkasında bastın yere. Şimdi ayaklarını birbirine yakınlaştır bu sefer. Birleştirdin. Bacaklarını ileri doğru uzat. Topuklarını ileriye doğru sanki bir şey ittiriyormuşsun gibi ittir. Oldukça gergin, dizler bükülü kalmasın. Dizlerin altı matına yapışsın. Şimdi uzun bir nefes al. Ellerle yukarı doğru uza yine. Nefes verirken kapan yine. Öne doğru Paschimottanasana. Yine uzun uzun nefeslerle beş nefes buradayız. Bacakların arkası uzun olsun. Şöyle kalçanın birini kaldırıp geri doğru ve diğer kalçayı kaldırıp geri doğru. Yeniden oturarak bacakların arkasını en uzun haline getirebilirsin. Nefes al. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Başın boynun rahat olsun. Sadece gidebildiğin yere kadar git ve orada kal. Nefes al. Ver. Son bir nefes daha aldın. Ve nefes ver. Şimdi yavaşça yükseldin yukarıya. Büktün sağ dizini ve sağ ayağının tabanını sol bacağının iç kısmına yerleştirdin. Ve bu dizini yere yakınlaştırdın. İki kalça da yere temas ediyor. Yeniden kalçanın birini ve diğerini kaldırıp yerleştir. Omurganı uzat yukarı güzelce. Kollarını da yukarı uzat ve uzun bacağına doğru bakıyorsun. Sol ayağına doğru bakıyorsun. Omurgada uzunluğu bulduktan sonra nefesini güzelce doldur ve nefes verirken kapan. Janu Shirshasana'ya kapanıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada da uzun uzun beş nefes. Yine sol ayağının topuğunu ileri doğru itip parmaklarını kendine doğru yaparak, yani flex yaparak uzun uzun nefeslerle kal burada. Ortaya değil de tam bacağının üstüne kapanmaya çalış ve burada bedenin sağ tarafını, kalçayı yere bastır. Kalça yukarı kalkmak isteyebilir. Kalçayı yere bastır. Bedenin sağ tarafındaki uzamayı da hissedeceksin öne doğru kapanırken. Nefeslerdesin. Başın boynun rahat. Hadi son bir nefes daha.
Nefes aldın, yavaşça yüksel yukarıya. Şimdi diğer bacak için uzat ve sol dizini bük, getir, sol ayağının tabanını yerleştir bacağının iç kısmına. Ne yaptın? Yine kalçaları yerleştirdin. Aynen diğer taraftaki gibi uzattın kolları yukarıya. Burada uzun omurgayı buldun. Nefes aldın kocaman. Verirken kapandın sağ bacağının üstüne. Buraya bacağına yapışmak zorunda değilsin. Buralarda da kalıyor olabilirsin. Mesela buradayım. Sadece buraya kadar gidebiliyorum. Daha fazla vücudum izin vermiyor. Burada bütün bedeninin ağırlığını öne doğru bıraktığından emin oluyorsun. Oram acıdı, buram acıdı demektense sadece nefeslerine odaklanıp bir süre sonra buralara yaklaştığını fark edeceksin, tamam mı? Devam ediyoruz. Ama katlanabilen, hiçbir şey hissetmeden değil, yine hissettiği yere kadar gidip orada nefes alıp veriyor. Eğer hiçbir şey hissetmeden olduğun yerde durup nefes alıp verirsen o zaman gelişim söz konusu olmaz. Biraz hisset. Çok az acıyı hisset. Ve onun içine nefes alıp ver. Yine başın boynun rahat. Uzun nefesler. Son bir nefes daha. Nefes alırken yavaşça ellerinden destek alarak yine yüksel yukarıya. Şimdi iki ayağının tabanına kelebek dediğimiz Baddha Konasana da birbirine yapıştır. Şimdi burada ayakların ne kalçanın dibinde olsun ne çok uzakta olsun. İkisinin arası bir yerde olsun. Yani kalçadan yaklaşık bir karış uzaklıkta olabilir. Dizlerini şöyle bir kapat. Sonra nefes alırken aç, aç, aç. Dizlerin ağırlığını yere bırakabildiğin kadar bırak. Şimdi burada kalıyor olabilir dizler, hiç sorun değil. Çok hafif ellerine baskı uygula, kalçanda hissedecek kadar. Yalnız dizlerin acımasın, dizlerine nazik davran. Şimdi omurganı uzat yukarıya doğru, nefes al. Hatta kollarınla da uza ve nefes verirken bütün bedenin ağırlığını öne doğru bırakıyorsun. Dizlerin içine dikkat, acımasınlar. Kalçanda hissedebilirsin. Kalçanda şu anda hissetmen çok hafif acıyla kalman isabet olur. Şöyle güzel bir nefes aldın. Nefes verirken başının, boynunun ağırlığını, kollarının ağırlığını serbest bırak. Kendini çekiştirmekten vazgeç. Çok hafif ileriye doğru böyle parmaklarınla yol alabilirsin. Ama lütfen kendini çekiştirme. Kendini tamamen yere doğru serbest bırak. Haydi birlikte beş nefes buradayız.
Nefes al. Dizlerin ağırlığı bırak, yere doğru gitmeye devam etsin. Yere yaklaşmaya devam etsin dizlerin. Nefes al. Ver. Hiç hareket etmiyorsa, kas katıysa çok hafif ellerinle dizlerinden baskı uygulayabilirsin yere doğru. Son bir nefes daha. Aldın, bütün nefesi verdin. Yere doğru giden hareketi fark ettin. Başından, kalçandan, dizlerinden yere doğru ağırlığı fark ettin. Tekrar nefes alırken ellerini yere it. Yavaşça yüksel yukarıya. Şimdi kalça birazcık acımış olabilir. Yavaş yavaş sanki kitap kapatır gibi, kapatır gibi dizlerini birbirine yaklaştırdın. Bacaklarını öne doğru uzattın. Güzel. Şimdi birazcık daha yukarı doğru gidelim. Elleri kalçanın arkasına doğru al ve nefes alırken göğsünü yukarıya doğru it. Omuzlarını geniş tut. Kal burada. Kalçanı yere doğru it. Bacakların önde rahatlar. Hafif topuklarını öne doğru itebilirsin ama kürek kemiklerini arkada birbirine yaklaştırıp göğsünü yukarı doğru itiyorsun. Boynun güçlü burada. Boğazını yukarı doğru aç. Omuzların geniş. Yine uzun nefesler. Nefes aldığında göğsün daha yükseliyor, fark et. Şimdi güzel bir nefes al. Verirken yavaş yavaş bir dirsek yere, diğer dirsek yere gelsin. Yukarı doğru çevir başını, boynunu. Hatta rahatsa boynun geri doğru bırak. Böyle kal. Göğsünü yukarı doğru itmeye çalışmaya devam et. Kalçanı bastır yere. Bırak başının boynunun ağırlığıyla göğsün boğazın iyice açılsın. Nefeslerle kal. Bir nefes daha.
Aldın, verirken yavaşça çok nazik davran. Önce sırtını, belini sal. Yavaş yavaş başını, boynunu. Başın, boynun, başın çok ağır olduğu için vücudumuzun en ağır yeri. Başımızı kaldırırken çok dikkatli davranalım ki boynumuza zarar vermeyelim, incitmeyelim. Böyle kalktın. Şimdi sağ ayak tabanı yere, sol ayak tabanı yere. Geldin, çömeldin ve ellerinin avuç içlerini birleştirdin. Namaskarasana yani Malasana pozuna geldik. En sevdiğimiz, en doğal pozlardan birisi. Şimdi burada yine kalçanı açmaya devam et. Omurganı uzun tut. Güzel bir nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Omurganı uzun tut. Kalçandan yere doğru ve başının tam tepesinden yukarıya doğru. Çenemi yukarıya kaldırarak değil, böyle de yapabilirim tabii ki ama sırtımdan uzamayı hissediyorum. Omurlarımı birbirinden ayırıyorum. Omurlarımın arasını uzatıyorum burada. Ayak tabanlarımla yere köklüyüm. Dirseklerim dizlerimi itiyor. Ve uzun bir nefes daha aldım. Nefes verirken kollarımı serbest bıraktım. Dizlerimin açıklığını, kalçamın açıklığını bozmadan kendimi öne doğru bırakıyorum. Ellerini, kollarımı rahat bırakıyorum. Başım, boynumu da rahat bırakıyorum. Buradayım. Uzun nefes. Başının boynunun ağırlığını iyice yere doğru bırak. Uzun bir nefes al. Nefesini verirken yavaşça başını kaldır. Ellerini bas yere ve dizlerini koydun. Şimdi burada başlangıç seviyeleri için deve pozuna gireceğiz birlikte. Ayak parmaklarım yere takılı. Normal kalçam topuklarımın üstünde. Ellerimle topuklarımdan tutuyorum. Buradan oturarak girelim. Yine sol el yanda havada olsun. Kalçamı yavaşça kaldırıp ittin öne. Diğer elinle yan taraftan diğer ayağına tutunmaya, ayağının topuğunu yakalamaya çalıştın. Burada nefes aldın. Kalçayı oldukça sıkı tut. Kalçayı oldukça sıkı tut ve öne git. En başlarda burada bile olabilirsin. Ama yavaş yavaş derinleş. Göğsünü aç. Nefes alıp vermeye devam et. Kalalım burada. Burada uzun nefes almak daha zor. Ama oldukça uzun tutmaya çalış nefeslerini. Sakin, akıcı. Bir nefes daha.
Şimdi yavaşça toparlan. Önce bir elini kaldır. Kalçan güçlü. Sonra diğer elini ayır topuğundan. Bas ellerini yere. Ayaklarının tabanlarını yerleştir. Dizleri kaldır. Kalça yukarıya. Gel hemen Uttanasana'ya nötrleyelim omurlarımızın arasını. Omurgamızı nötrleyelim. Başının boynunun ağırlığını tamamen yere doğru bırak. Ve en başta yaptığın Uttanasana ile, yani şu anki yaptığımız poz ile şu anki pozun nasıl olduğunu fark et. Kendini önceki halinle kıyaslamak değil de gelişimini fark etmek adına yap bunu. Görmezden gelme. Buradan buraya birkaç santim bile yaklaşmış olsan bunun farkında olman senin için daha iyi olur. Yaptığın küçük adımların, attığın küçük adımların kıymetini bilmek ve gelişimini izlemek böyle böyle küçük adımlarını fark ederek çok daha kolay ve güzel. Yolculuğu keyifli hale getiren şeyler. Şimdi güzel bir nefes aldın. Nereden nereye geldiğini fark ettin. Nefesini verdin. Ellerini göğsünün ortasında birleştirdin. Tekrar nefes aldın verirken kalça yere ve rahat ettiğin bir oturuşa geldin. Bağdaşa da gelebilirsin. Dizlerinin üstüne de oturabilirsin. Ellerini yukarıya doğru uzan. Güzel bir nefes al. Bakışlarını çevir yukarıya doğru. Avuç içlerinin ortasına doğru bak. Ve avuç içlerini birbirine yakınlaştır, yakınlaştır. Birleştirdin ellerini yukarıda. Ve nefes verirken getir elleri iki göğsün ortasına. Güzel bir nefes al. Nefes verirken pratiğini tamamlayabilirsin. Namaste.
Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Benimle pratiğini paylaştığın için teşekkür ederim. Umarım senin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Ve bir sonraki derste görüşürüz.